Cezasına gelince yedi sterlinlik hesabı altmış sterlin
Merhaba arkadaşlar. Ben kanalımı öncelikle şöyle söyleyeyim, yeni açtım. Kanalım yeni bir kanal. Ve de sizlerden aboneliklerinizi ve, ve yorum artı beğenili, beğendiklerinizi artık her neyse işte ya. Beğenmeniz, abone olmanızı, yorum yapmanızı istiyorum. <clears throat> İlk önce seri olarak bu Minecraft mobil üzerinden oynanan en çok oyunu çekeceğim. Yorumlara her istediğiniz oyunuzu, oyunu yazmanızı istiyorum çünkü hepsini de çekerim. Hiç çekinmem. Yani her istediğiniz oyunu çekerim. Hiç sakınmam. Şöyle adımı da söyleyeyim. Tene, adım Teneke, soyadım Adam. Teneke adam yani. Daha uzatacak hiçbir şey yok. Adım Teneke. Bu kadar. Bitti. Teneke. Bak Teneke abi değil. Teneke abi. Kulağa da güzel geliyor ha. <clears throat> İlk bunu tanıtım olarak yaptım öyle. Unutmayın bunu. Bu tanıtım olarak bunun devamı gelecek. Öldüm ya la.
Görenler gözlerine inanamıyor. Bir bakan bir daha bakıyor. Kollarındaki bu onlar teninin rengi, saçları, tırnakları, hatta
Evet, kapatmadan önce şu bu Creeper'lara girelim.
bal mumundan yapıldı. Yeni doğan.
Whee. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Kanalıma lütfen abone olun ve de yorumlarınızı bekliyorum.